Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizin bana e, en çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi hangi ekran kaydedici kullanıyorsun ve hangi video montaj programını kullanıyorsun? E, arkadaşlar bu sorunun cevabını sizlere bu videoda vereceğim ve sizlere birkaç tane açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. E, açıklama yapmadan önce e, göstereyim arkadaşlar hangi uygulamaları kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar O B S e, ekran kaydedici için O B S'i kullanıyorum görmüş olduğunuz gibi ve Movavi diye bir tane e, edit programı var, onu kullanıyorum arkadaşlar. Yani şu ikisi e, sizin beni izlerken kullandığım uygulamalar arkadaşlar. Bu uygulamalar gerçekten çok güzel. O B S Studio'yu kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. E, kalitesi ve e, nasıl desin, nasıl diyeyim arkadaşlar, yani kalitesi bile çok yüksek. Yani bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Oyun videosu çekeceksiniz. Kesinlikle O B S Studio kullanın. Şimdi, şimdi gelelim arkadaşlar, O B S Studio nasıl yüklenir onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle gelelim. O B S Studio yazıyoruz arkadaşlar ve burada bir alt sekmede bu Streamlabs arkadaşlar. Canlı yayın yapmak isterseniz tabi bunu da kullanmayın arkadaşlar. Tabi bunu kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz ama O B S'i kullanmanızı tavsiye ederim. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan kurucu indir deyip otomatikmen indiriyor zaten. Bunu ben iptal ediyorum arkadaşlar. Ve O B S'imiz bu şekilde iniyor arkadaşlar. Ee, kullandığımız uygulamalardan bir tanesi de Movavi. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da nasıl indirileceğini göstereyim mi? Mo-, Movavi. Movavi sanırım. Aynen. Bakın görmüş olduğunuz gibi adı bu. Bunu geliyoruz arkadaşlar ve bu en üst sekmeden video editör diyor. Bu Türkçe arkadaşlar. Yani İngilizceniz yoksa bile, benim de yok. Türkçe kullanabilirsiniz. Türkçe destekliyor arkadaşlar. Ücretsiz indirim bölümünden indirip kurabilirsin. Çok basit bir kurulum arkadaşlar. İndirebilirsiniz. Yani benim kullandığım uygulamalar şöyle iki tane arkadaşlar. Yani gayet güzel, bunları sizlere kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten sizin en çok merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar gelelim, e, en güzel yere.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şunu bir kapatalım. Arkadaşlar, e, şuraya bir geleyim ben. YouTube Studio diyeyim. Görmüş gibi, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki bin seksen üç kişiyi koskocaman bir aile olduk arkadaşlar. Hayallerime çok çok az kaldı. Yani yaklaşıyorum arkadaşlar. Hayallerim peşinden koşuyorum. Ee, ben buralara nasıl geldiğimi çok iyi biliyorum. Yani, e, size hemen göstereyim ben. Bakın. Hemen göstereyim. Şöyle videolar diyeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bilgisayarımın Herkese merhaba arkadaşlar.
Ve buradan yüklenenlerden, evet, şuradan e, en eski videoya gideceğim arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi tam tamına dört yıl önce atmışım arkadaşlar. dört yıl önce.
Herkese
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar surat ifadem şöyle.
merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Bandicam ayarları nasıl yapılır onu
Şöyle. Yani arkadaşlar benim geldiğim yolları ben çok iyi biliyorum. Yani siz bana çok değiştiniz, çok değiştin, sana ne oldu falan gibisinden çok soru söylüyorsunuz.
Herkese merhaba.
Aslında bizi, ben hiçbir şekilde değişmedim arkadaşlar. Ben aynıyım. Yani bir tek hayallerimin peşinden koşmaya çıkartıyorum. Her gün video çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, yani her gün video çıkartması sıkıntı. Mesela Valorant oyunu, oyuncusuyum yani Valorant oynuyorum, Valorant atıyorum. Yani maç maçı tutmuyor. Yani böyle bunlar kolay çıkmıyor arkadaşlar. Hani e, oturduğunuz yerden hiç çekmeyenler için söylüyorum. Yani ben de eskiden öyle diyordum. Yani bir video çekiyorlar. Yani bu kadar basit diyordum. Ama gerçekten öyle değil arkadaşlar. Mesela ben size güzel maç izletmek istiyorsam beş maçın bir tanesini bulabiliyorum güzel. Yani bu da her maç neredeyse yarım saati buluyor. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Yani bir buçuk saat falan geçik bir ciddi anlamda bir zaman kaybediyoruz arkadaşlar. Yani zaman olarak da çok e, geri kalınıyor. Yani çok zaman geçiyor. Yani video çıkartması da çok sıkıntı oluyor. Ama ben her gün video atacağım arkadaşlar. Ve yani ne diyeyim arkadaşlar, video atacağım sizlere. Yani beni desteklerseniz çok teşekkür ederim. Yani ben buralara TikTok sayesinde geldim. İnsanlar TikTok'u çok e, kötülüyorlar ama gerçekten TikTok çok, yani öyle zannettiğiniz gibi bir yer değil. Tamam, e, bazı insanlar var, yani dilenenler var, eşcinsellik yapanlar falan, yani fistan çok insan var. Ama gerçekten güzel video çeken, emek videoları çeken çok insan var. Yani o yüzden TikTok güzel bir yer arkadaşlar. Ben buralara TikTok sayesinde geldim. Ben TikTok'a ilk girdiğim zaman dört yüz civarı bir abonem vardı. Ve şimdi iki bin seksen üç abonem var arkadaşlar. Yani ailem var. Yani iki bin seksen üç ailem ve TikTok'ta da on yedi bin yedi yüz kişi bir ailem var. Yani sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayınız. Ee, bu videoda da sizin her sorduğunuz soruları cevapladım. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sizlere cevap veririm. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.